Holo Mimarlık'tan hepinize merhabalar. Ben İç Mimar Zafer. Bugün İstanbul Başakşehir'de 3+1 evin 25 metrekare mutfağını nasıl dönüştürdüğümüzü size anlatacağız. Mutfağımız daha öncesinde tek taraflıydı. Biz bunu çift taraflı mutfağa çevirdik ve lavaboyu orta kısımdan alıp biraz daha kullanışlı hale getirdik. Sol tarafa kaydırdık ve burada büyük bir çalışma alanı kazandık. Alt tarafta bulaşık makinesini yerleştirdik. Burada büyük çekmecelerimiz mevcut. Ve kapakları daha yükseğe götürerek açılış sistemini çift Aventus sistemiyle destekleyerek daha kullanışlı bir hale getirdik. Ve burada da aynı şekilde hiç esirgemeden karşı tarafın tasarımında aynı şekilde güçlü ve bol kullanışlı bir alana sahip olduk. Ankastre sistemlerimizi buraya yerleştirdik. Mikrodalga ve fırını, buzdolabı ve kavanozlarımız için de büyük bir sepetimiz var. Burada da çekmeceleri yine devam ettirdik. Kapaklarımız mevcut. Burada çekmecelerimiz alt üst büyük çekmecelerimiz var aşağı doğru. Şurayı göstermek istiyorum size. Davlumbazımız, ocağımız, beşli ocağımız, büyük bir ocak kullandık ve burada yine çekmecelerimiz mevcut. Fakat burada da yine bir çekmecelerimiz var. Daha geniş, daha kullanışlı sahip olsun diye mesela kepçelerimizi vesairelerimizi direkt ocakla bağlantı olan malzemelerimizi buraya yerleştirdik. Ve en çok ihtiyaç olan yağdanlığı biz buraya düşündük. Bunun avantajı da ocakta yemek yaparken hızlı bir şekilde yağdanlığa sahip olabiliyorsunuz. Burada da yine kapağımız var. Tavanda bir havuz sistemi kullandık. Sade bir tasarım yaptık. Burada da şöyle göstermek istiyorum. Özel magnet çalışması yaptık. Burada bir saçımız var mıknatıs için. Magnetlerimiz buzdolabında değil, burada gayet şık, güzel bir koleksiyon haline geldi. Söyleyeceklerim bu kadar. Siz de evinizi dönüştürmek, daha şık, daha ferah bir ev dekorasyonuna ihtiyacınız olduğunda bize ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.